Uzun zamandır oyun oynarken bir yandan kendi kafamda oyunla alakalı görüşlerimi belirtip kendi kendime konuşuyordum. Dedim niye bunu ses kaydını alıp bir yerlerde paylaşmayayım? İlla benim gibi düşünen ya da benim gibi düşünmeyen, düşüncelerime yorum yapabilen insanlar vardır diye. Bugün konuşmak istediğim oyun The Evil Within. Kendisini kolay modda on iki saatlik bir sürede bitirdim. Tabii bazı oyuncular şey diyor. Oyun işte korku oyunu kolay modda oynanır mı? Oynanır. Çünkü bir üniversite öğrencisi olarak gibi bir de mühendislik öğrencisi olarak çok fazla vaktim yok tatillerde. Gönül isterdi ki on on beş yirmi saat zor modda oyunu bitireyim. Ama ne benim o kadar vaktim var, ne ona kaldıracak bir stresim var. Zaten korku oyunlarından çok daha haz almayan biriyim. Oynamayı çok seviyorum. Ama e, tek yemek çok stres oluyorum biri kovaladığı zaman Outlast gibi oyunlarda. E, bu yüzden de oyunu kolay modda açtım, oynadım. on iki saatte bitirdim. Toplam otuz sekiz kere ölmüşüm. Bunların on on beş tanesi tuzaklardan dolayıdır. Ee, bir podcast tadında olacak. Görüntü koymayacağım. Benim bilgisayarım görüntü almaya yetecek bir bilgisayar değil. Üstüne üstlük stok videoda kullanmak istemiyorum. Edittir falandır. Onlar çok uğraştırıcı şeyler. Böyle bir ekranınızı kapatırsınız YouTube Premium varsa. Yoksa ekran açık. Şöyle bir hoş sohbet. The Evil Within hakkında konuşalım. Ee, konuşmam iki, ikiye ayırdım. Spoilerlı taraf, spoilersız taraf. Önce spoilersız tarafta e, oyunu merak edenler için bir beş dakikada oyunu özetleyeceğim. Kendi düşüncelerimle. Sonra spoilerlı tarafa geçip oyunu birazcık irdeleyeceğiz aldığım notlarla. Oyunu oynarken defterim yanımda açıktı, durmadan not aldım. Şimdi spoilersız taraftan başlıyorum. Oyunun atmosferi nasıl? Oyunun atmosferi arkadaşlar çok güzel. Çok güzel bir atmosferi var oyunun. Ee, iç tasarımlar, dış tasarımlar olsun. Çok güzel bir atmosferi var oyunun. Işıklandırmalar çok iyi. Ee, götümüze bir tane fener taşıyoruz. Bu fenerin fiziklerini de çok iyi yapmışlar. İşte bir tane önümüzde cisim varsa gölgesi düşüyor ve arkasını göremiyoruz. Bir yere sığınıp kontrolle eğilmişsek e, arkasını göstermiyor falan filan derken oyunun harika bir görselliği var. Harika bir atmosferi var çıktığı döneme göre bence. Ve bu atmosferi de aslında birazcık konusundan geliyor. Konusundan hızlıca başlamak gerekirse bizim Sebastian abimiz var. Sebastian abi iki tane daha polis memuruyla, dedektif diyelim. Dedektifle beraber bir akıl hastanesine geliyor. Orada bir cinayetler işlenmiş. Kamera kayıtlarını izlerken arkadan niye emaneti bir anda gözünü Resident Evil'da açıyor. Oyunun özeti bu. Bir anda Resident Evil'da gözleri açıyor. Dediğim gibi az oyunun atmosferi çok iyi. Çok güzel kurgulanmış oyunun atmosferi. Evet, mekan tasarımları güzel.
Korkunç, klastrofobik, çok fazla element var. Ee, bir tane işte büyük bir boss var biliyorsunuz. Bizim üçgen kafanın kayınçosu, e, piramit kafanın kayınçosu bir kare kafa var. O kare kafa mesela, kare kutu kafa. Yani onun olduğu atmosfer, o dar kapanıklık, adamın çok hızlı bir şekilde koşu falan cidden geriyor. E, oyun zaten on beş chapter'dan oluşuyor. Chapter'larda işte her iki üç chapter'da bir mekan değişiyoruz. Ormandan iç mekan, iç mekandan villa, iç, iç dediysem de mahzen falan, oradan villa. İşte villanın içine dışına girebiliyoruz. Sonra kocaman bir e, o yine ormanlık alan bir köye gidiyoruz bazen. E, sonra deli hastanesine tekrar dönüyoruz derken durmadan değişiklik var. Oynanış, oynanış çok güzel. Oynanış da şöyle çok güzel. E, daha Resident Evil dördü tam olarak kendim oynayarak inceleyemedim. Çünkü Steam versiyonu çok kötü. Oyun kolu gerekiyor. Oyun koluyu da ben F P S oynayamam asla. O yüzden Resident Evil dört ile olan bağlantısını bilmiyorum ama oynanış da çok güzel. Buradaki en önemli gördüklerimden bir tanesi de e, bir dakika notlarımı bir kontrol ediyorum. İvmelenme ve çarpma çok güzel. Ne anlatmak istiyorum? Şimdi karakterimiz koşuyor. Mesela kovalıyoruz ya da önümüzde bir zombi koşarak bize doğru geliyor. Ee, burada biz hafif yana adım attığımız zaman zombi sendeleyip hareketini boşaltıyor. Ya da e, sizi tam yakalayacakken ani bir shift yapıp sağa böyle bastığınız zaman, hafif sağa koştuğunuz zaman yine boşa düşüyor. Ya da silahla sıktığınız zaman, koşarken silah sıktığınız zaman o vurulma hissi, o vurulma animasyonu cidden o e, nasıl ivmelenme ve çarpma, o torku, <laughs> yani o merminin yarattığı torku dönme ekseninde o yarattığı şiddeti hissettiriyor oyun. Oynanış da çok güzel. Silahlarımız var. Çeşit çeşit renk renk. Crossbow'umuz var. Sniper'ımız var ki bunlar bölüm açıldıkça açılıyor. Crossbow'un içinde bir sürü çeşitli çeşitli oklar var. Elektrikli ok, körelen ok, dondurucu ok ki bosslardan en çok kullandığım dondurucu oktu gibi gibi, işte pompalımız var, tabancamız var, patlayıcılarımız var. Ee, her yer bu bir tuzağı dolu. Bu tuzaklarını çözerek e, ekipman elde ediyoruz. O aldığımız ekipmanlarda değişik oklar üretebiliyoruz. İşte dondurucu ok falan filan gibisinden. O yönden de oynanış da güzel. Silah, yeni durmadan elimize yeni silahlar veriyor. Yeni mekanlar, yeni tasarımlar. Güzel. Spoiler vermemeye çalışıyorum çünkü oyunun spoiler vermem gerekiyor birazcık daha güzel taraflarına gidebilmek için. Ben çok beğendim çünkü oyunu. Oyun içi görsellik, atmosfere dayalı birazcık da, o da harika. Oyun içi atmosferini de ve oyun içi görselliği de çok beğendim. Sadece birazcık kaplama sorunları var oyunda. O da olur yani iki bin on dörtte çıkmış bir oyun yanlış bilmiyorsam. O da olur.
Ona da olmaz diyemiyoruz. Çünkü çok farklı yerler tasarlamışlar. Bir sürü farklı yerde geçiyor oyun. Yani bir Resident Evil oyunu gibi. Ben mesela üçün remake'ini oynarken bir yerden sonra çok sıkılıyorsun. Bir tane bina tasarlamışlar. Orayı açıyorsun, burasını açıyorsun, şurasını açıyorsun ama bunlar hep aynı yerlerde dönüyorsun. E tabi bu sefer kaplamaların çok iyi olması gerekiyor. Çünkü hep aynı yere dönüyorsun. Burada çok kaplamalar kötü ama göze batmıyor çünkü durmadan bir mekan değişiyor. Durmadan bir gerilim var. Boş yürüyebildiğimiz an yok neredeyse zombisiz. O yüzden güzel. Genel değerlendirme olarak ben oyunu çok beğendim. Korku seviyorsanız, birazcık da F P S shooter oyunlarını seviyorsanız, ki bunlar F P S denir mi? Ben third person'a da F P S diyorum. Sonuçta elimizde silah. Sıka sıka ilerliyoruz. Yani bir Fallout da bence bir F P S. Yani tam oyunun türü olarak hani oyunda baktığımız bakış açısı, yani third person, first person, bunlar bence yani third person I S O LoL gibi kamera yukarıda olmadıkça bunlar F P S benim gözümde. Çünkü görüyorsun. Görüş açın var. Bir görüş açısına sahipsin falan. Belki başka videolarda bunu değerlendiririz. Bunun felsefesini yaparız biraz. Hani acaba third person bu şekilde omuz kamerası da first person sayılıyor mu diye. Çünkü third person deyince ben daha bir değişik e, oyun türleri düşünüyorum. Daha değişik oyunlar düşünüyorum. Tabi burada BioShock mesela, onu düşündüm. Ama bunu başka bir zamanda tartışabiliriz. Şimdi spoiler'a geçiyorum artık. Kısaca oyunu özetledim. Spoilerlı olarak oyunu birazcık yakmak istiyorum. İlk başta atmosferle başlıyorum. Atmosfer onuncu bölüme kadar çok güzel. onuncu bölümden sonra oyun kapanıyor. Crysis iki açılıyor. iki üç bölüm Crysis iki atıyorsunuz. Sonra mahzene iniyorsunuz. Sonra boss fight'ınızı atıp bitiriyorsunuz. Evet. onuncu bölüme kadar atmosfer mükemmel. Mükemmel bir atmosfer var. Durmadan sisli bir hava, önünü göremiyorsun. Her taraf karanlık ve ışık götünde geziyor. Işık götünde bir ışık takılı. El feneri götümüze takılı. El feneri değil o işte. E, yazarsanız görürsünüz bu. Eski tipler var işte, gaz koyuyoruz, yakıyoruz. Ve o arkamızda olduğu için köşelerde göremiyoruz. İleri gitmemiz lazım çünkü ışık arkamızda. Arkamızı göremiyoruz sadece. Yani ışık arkamızı aydınlatıyor, önümüzü aydınlatmıyor. Popumuza takılı bir ışık var çünkü. Bu çok atmosferi etkiliyor çünkü ses geliyor, göremiyorsun, karanlık. Işık yak-, ışık, silahı bırakıp ışığı eline alman lazım. Hani gerek yok, silahı bırakmamak lazım zaten. Ben eğilip e, karakterin arkasını <laughs> şeye sokup böyle kamera oyunlarıyla birazcık görmeye çalışıyordum falan. Atmosfer gayet güzel. Ben çok beğendim atmosferini. Gerek tasarımlar olsun. En çok beğendiğim atmosferi düşünürsem de böyle oyun oynarken wow dediğim atmosfer neydi? Orman değildi kesinlikle.
Şeyin atmosferi çok güzeldi. Bu yeraltı dehlizlerine indiğimiz zaman ben Tomb Raider tarzında böyle tomb yani mezarlık konseptini hiç sevmem. Ama The Evil Within'de sevmiştim. Çünkü o piramit kafanın kayınçosu kare kafa geldiği zaman orada bir sekans oynuyoruz. Yani aşağısı sis. Yerlerde tuzaklar var. Sadece tuzakların ışığı yanıyor. Tuzakları da göremiyorsun. Piramit kafa, piramit kafanın kayınçosu öldükten sonra tekrar doğuyor birkaç saniye içerisinde. Yani boss'u da öldüremiyorsun. Boss'u öldüremeden e, boss, boss ölmüyor. Bir puzzle çözmen gerekiyor. Oranın atmosferi çok beğenmiştim. Ee, başka ne düşünüyorum? Bir de galiba villayı çok sevdim. Villanın da koridor tasarımları, oda içleri falan güzeldi. Atmosfer olarak çok güzeldi. Orada bize bu bir tane onun bunun evladı bir tane bu şey adam vardı ya. Bu bak ismini unuttum. Bürük mü diyor? Ne diyorduk çocuğa ya? Rubik. Sonra Rubik falan diyorduk. Aynen Rubik. Rubik diye bir velet var. Bizi bu işte kovalıyor durmadan o şeyin içindeyken, villanın içindeyken, villa mı artık şato mu dersin, şatonun içindeyken durmadan bizi kovalıyor. O da çok gericiydi. Yani kötü, gerici ve kötüydü. İşte o Fener'de atmosferi etkiliyor. Bunlar oynanışa geçiyorum. Oynanış çok rahat. Çok güzel bir oynanışı var oyunun. Çizgisel, çizgisel ilerliyor. Öyle bir açık dünya işte BioShock gibi çizgisel, yani BioShock'un çizgiselliği değil. Burada BioShock diyorsam BioShock Infinite söylüyorum. Yani sağa sola gidip max loot yapabiliyorsun. Belki bir not buluyorsun ama çok bir şey yok. Önünde zaten lootlar zombileri öldürdükçe ya da girdiğin odalarda çıkıyor. Çok bir şey gezmene gerek kalmıyor. Yönerge yok oyunda. Zaten çizgisel olduğu için e, bir kapıdan geçtikten sonra ya, ya kapı yok oluyor ya başına bir şey geliyor, bir şey patlıyor ve geri dönüş yolun daima kapanıyor. Bir yerden zıplıyorsun, yukarı geri çıkamıyorsun mesela hani. Kesinlikle kapanıyor yani, hiçbir sıkıntı yok. Oyun çizgiselden gidiyor. Oyunda ses çok güzel kullanılmış. Bunun en güzel olanlardan bir tanesi save room'lar. Save room'lara yaklaştığınız sesten anlayabiliyorsunuz. Çünkü save room'un kendine özel bir müziği var. Oraya başı bir ayna var. Aynaya bakıp save room'a ışınlanıyorsunuz. O müziği duyduğunuz zaman diyorsunuz ki bir boss fight var. Ya üstüme yığınla zombi gelecek. Oyun bana bir kaydet diyor. Bir ekipman tazele, bir aldığın beyin sularını şöyle bir kullan, kendini geliştir diyor. Hem gerici hem de save room'dan sesinden e, nerede olduğunu anlayabiliyorsunuz. Yine canavar sesleri de mükemmel. Şöyle mükemmel. E, canavarın sesinden sağınızda mı solunuzda mı kaç oda önünüzde olduğunu anlayabiliyorsunuz. Oyun çok incelikli yapılmış bu konuda. Sese çok önem vermiş. Çok önemli. Kapıları işte tekmeleyerek açtığınız zaman ses çıkıyor ve zombiler size doğru geliyor. Şişe kırabiliyorsunuz. Şişeleri fırlatıyorsunuz. Kırıldığı zaman sese doğru gidiyorlar. Yani ses oynanışı da var. Kulaklıklarınızı takınız. Güzelce korkmak istiyorsanız.
Oynanışa tekrar geliyorum. Yine onuncu bölümden sonra aksiyon oluyor. onuncu bölüme kadar mermi saydığımız. İki mermim var. Acaba arkadan mı bıçaklasam? İşte üzerine ateşle ok atayım, mermim bitmesin boss'a diye düşünürken onuncu bölümden sonra on, on bir, on iki, yani hatırlamıyorsam on üçüncü bölümde aynen aksiyon Resident Evil altıya bağlıyor. Hatta bir tane böyle şeylerde olur ya, Arap ülkelerinde Toyota'nın arkasına şey koyuyorlar ya da Mitsubishi arabaların arkasına taramalı tüfek koyuyorlar. Onu bile kullanıyoruz yani hani. O üstümüze böyle yığınla. Zombi geliyor, sıka sıkı ilerliyoruz şey, şehrin içine. Ben dedim Crysis iki başladı yani. O yönde bir eksisi var yani. Keşke on, on bir, on iki, on üç olmasaymış. dokuz, on dört, on beş. Oyun bitseymiş oluyor. O ara sahnede oynamasaymış. Hiçbir şey yok yani. Hiçbir katkısı da yok. Spoiler veriyorum. Bir otuz saniye ileri sarın. Ee, onuncu bölümde on bir ya da on ikide tek olan şey arkadaşımızın ölümünü görüyoruz. O sahneyi de başka bir yerde yapsak gene aynı yere çıkar. Yani bunu mahzende de yapabilirdik. O şehrin hiçbir önemi yok. Crysis gibi şehirde, böyle o yıkılmış şehirde duvarlardan duvar atlamaya, camlardan camlar atlamaya gerek yok. Oyun burada çok büyük bir eksi yiyor çünkü bir anda Crysis iki Resident Evil altıya bağlıyor oyun. dörttün sen. Bir şaheseri takip ediyordun. Bir anda altı oldun. Bir anda Crysis iki oldun. Böyle tank sürüyorsun. Üzerinde tank diyorum ya, bu üzerinde taramalı olan Toyota sürüyorsun falan böyle işte. Kamyon sürüyor. Otobüs sürdüm ya. Tam oynanış zevkli de o otobüs de sürdürmezsin bana. O zombi eserek otobüs sürdüm yani. Ne gerek var sen? O saf bir korkusun yani. Sen o canavarların çıkarttığı seslerden, o klostrofobiden, ışığın olmamasından, az mermiyle korkuyla beslerken üç bölüm boyunca son boss'a girmeden önce bir rahatla diyor oyuncu. Al birazcık sık. Yani gerek yok. Burada önemli olan oynanış mekaniklerinden bir tanesi de boss savaşlarında mühimmat ve zeka testi. O da şöyle. Boss savaşları birazcık mühimmatınıza dayanıyor. Boss savaşlarına girmeden önce güzel bir mühimmat toplamanız gerekiyor sağdan sola. Çünkü bunlar mermi ve ok yiyiciler. Sıkıyorsun, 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 ölmüyor. Sıkıyorsun, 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 ölmüyor gibisinden. Tabi burada zeka testi de var. Şöyle bir zeka testi var. Bazı bosslar mesela örümcek kafa sadece yanarlı şeylerden hasar alıyor. Onu da işte haritayı kullanıp onu ateşli bir yere çekmen gerekiyor. Ateş bidonu alıp bir ateşi patlatacaksın. Ya da işte bir tane zombinin yanına çekiyorsun. Zombiyi ateşe veriyorsun. O da orada yanıyor falan. İşte tuzaklar var. Ateş tuzaklarını açıp öldürüp kızartıyorsun falan. Mesela onlar güzel. Oyunun son bosslarına doğru seni kovalıyor. Böyle durmadan duvarlar önüne geliyor. Demir işte parmaklıklar önüne geçiyor ve sen olmayan bir anda hani labirentte koşuyorsun. Labirent sen koştukça oluşuyor. O, o çok sinir bozucu. Olan bir labirentte koşmuyorsun. Sen koştukça labirent oluşmaya başlıyor önünde. Öndeki yol kapanıyor, sağındaki yol kapanıyor. Arkanda biri geliyor. Yanlış yol sapmışsın, geri dönmen gerekiyor. Ya da işte sıkacak yer arıyorsun. Belki sıkınca açılıyor bazı yerler. Tuzak var, yavaş geçmen gerekiyor falan filan. O yönleri de oyunda güzeldi yani. Hatta son boss'a gitmeden önceki o mini bosslarda falan Ee, şeyde vardı. Yerde böyle dönerli bir şeyler geziyor böyle metal. Sana çarpıyor falan. Onları böyle silahla vurduğun zaman sekip diğer tarafa gidiyor yerde dönen. Robot süpürge var ya, onun bıçaklısını düşünün. Böyle döne döne geliyor. Silahla sıkıyorsun. O çarpmayla beraber, momentumla beraber sekiyor. Yine orada işte o çarpma ve momentumun korunumu harika oyunda işlenmiş fizik motorunda. İki iki üç mermide patlıyor onlar. Ama önüne geliyor. Sektirmek istediğin zaman başka yere doğru çok güzel kullanıyorsun. Oyun sürekli değişiyor. Oyuna sürekli yeni şeyler ekleniyor. Çünkü oyunun süresi çok uzun yani. Kolay modda bile on iki saatte bitiyor. otuz sekiz kere öldüm ama ben çok hızlı geçtim bölümleri. Günde üç dört bölüm oynuyordum. Yani üç, üç saat içerisinde üç bölüm bitirmiş oluyordum. Hızlı hızlı oynadım birazcık oyunu. Onda bile yani oyun süresi çok uzun olduğu için, kolay modda bile on iki saat sürdüğü için oyun. Şöyle bir handikap var. Oynayışı açık tutman gerekiyor. Ne yapalım? Durmadan yeni mekanikler ekleyelim. Ki güzel yedirmişler. Yapboz çözüyorsun. Elektrik suları oluyor. İşte bu Chrys'e döndüğü bölümlerde bir su canavarı var. Ona yem atıp yüzerek diğer tarafa geçmen gerekiyor. Orada da mesela hani artık mermi kullanmıyorsun. Birazcık daha zekanı kullanman gerekiyor. Ya da üzerine böyle değişik yerlerden zombiler geliyor ve onları böyle planlı bir şekilde öldürmen gerekiyor falan. Oyun bir yana taktiksellik istiyor senden bazı yerlerde. Oynayışı durmadan değişiyor. Yeni mekanikler ek- ekliyor. Bu silahlarla hatta özellikle yeni bulduğun silah türleri çok güzel mekanikler eklenmiş oluyor oyuna. Oyundan çok beğendim. Boss etkisi demişim. Örümcek, anlattığım gibi bu örümcekler mesela yanarak ölmesi. Bir tanesi mesela örümcekler iki sekans boyunca sadece kaçıyorsunuz. Sonra ateşten hasar alabildiğini öğreniyorsunuz. Sonra ateşle saldırıyorsunuz. Oyunda eksi olarak gördüğüm oynayışta şey vardı, bu görünmez zombiler vardı. iki üç bölüm göründüler, öldürdüm. Hatta bir bölümde aynen hasta, orası da çok güzel. Oranın atmosferi de harikaydı. Hastanenin içindeyiz. Deli böyle bildiğin hastane yıkılmış, dökülmüş. Oradaki zombiler görünmez oluyordu. Ve ben dedim ki oyuna sıçtım dedim. Çünkü o bir şeye çarpıyor, çarptığı nesne işte o momentumla birazcık ilerliyor. Sen öyle orada bir zombi olduğunu anlıyorsun yönlü olarak. O kötü oldu yani. Yani kötü olacağını düşünüyordum, sonra hiç çıkmadı. Keşke daha fazla çıksaymış önümüze. Ama oyunda o zaman çok zorlaşırdı bir yerden sonra. Tam böyle sıktığı anda canavarlar falan geldi. Şu an notlarımı kontrol ediyorum. Onlar güzeldi. İvmeleme, çarpmalar harika. Bölüm on dörtte elektrikli sulu bir yer var. Mahzendeyiz. Oradaki zeka çok hoşuma gitti. Önümüzde elektrik şalteri açık. Sudayız. Zombiler suda bize doğru geliyor. Ben dedim ki dokunmayayım. Elektrik çarpsın ölsün. Sonra dedim ki elektrik çarpınca dedim suyla benim de çarpılmam gerekiyor ama acaba dedim bunu düşündüler mi diye dokunmadım. Elektriğe çarpan zombi bana hasar vuruyor.
Kendi ölüyor. Ben hasar yiyorum o elektriği aynısı da olduğumuz için. O mesela bence çok zekice eklenmiş bir şey. Oyunda böyle çok nüans var. Yani e, oyunun bazı fizik kurallarını bükerek yaptığı şeyler var. Bunlar çok hoş. E, Resident Evil altıyı oynamıştım. Oradaki bosslarla şöyle bir kapıştırdığım zaman e, The Evil Within'in bosslarını. Ha şimdi diyebilirsiniz ki bir tanesi yeni oyun, bir tanesi eski oyun ama korku korkudur yani. Yani bugüne bugün Outlast'ın bossları mesela koşup kaçtım, hiç sıkmadığım bir şeyken bambaşka oyunlarda harika bosslar olabiliyor. The Evil Within boss konusunda bir tık geride kalıyor. Oyun kolay modda bosslar çok çabuk ölüyor. İki dondurucu ok atıyorum. Boss üstüme doğru koşarken donuyor. Sıkıyorum. Çözülüyor. Dondurucu ok atıyorum. Sıkıyorum. Çözülüyor. Üçüncü dondurucu oka gerek kalmadan ölmüş oluyor zaten boss. Geçmiş oluyorum. Resident Evil altının son bosslarına doğru son bosslarına doğru ben mesela yok oyunu bırakmıştım yani boss'u geçemiyorum. Çok zor. Oyun kolay modda olmasına rağmen çok zor yani. Yok. Yok vuruyor, düşürüyor, o gözü vuracaksın, şuradaki kaşı vuracaksın. O bir tane su canavarı vardı. Yok yani çıkamadım işin içinden. O çok kötüydü. O yüzden bir tık boss olarak geride mermi süngeri sıka sıka öldürüyorsun. Ee, bazı bosslarda farklı mekanikler var. İşte bazıları bölünüyor. Sana yavrusunu fırlatıyor falan. Bir tanesi tutuyor böyle seni çekerken vurman gerekiyor. İşte örümcek var, onu yakarak öldürebiliyorsun ve çok kaçışlı sekanslar var. Hiç sıkmadan işte o labirentten çıkmaya çalıştığımız bosslar var. Ee, bu piramit kafanın kayınçosu kare kafa var. Tamamen bir mermi süngeri. Ve onda momentum da işe yaramıyor, durduramıyorsun. Yani koşmaya başladığı zaman istediğin kadar sık onu geri teptiremiyorsun. Ha burada şöyle bir şey geleceğim. Zombilerde o şey olayı çok güzel. Mesela oynanış içerisinde. Zombi mesela size doğru koşarken başı sabit durmuyor asla. Şimdi zaten mermi az. Başından vurup patlatmam gerekiyor. E, hedefleyemiyorum ki. Abi koşarken bir kafası sağa sola sallanıyor durmadan. Onu çok iyi yapmışlar yani. İşte önce bir tane göğsüne vurup sendeletip kafasına vurabiliyorsun. Çok hızlı koşuyorsa. Çok hızlı koşuyorsa bir anda panikliyorsun çünkü tutuyor direkt seni. Manevra hakkın olmadan ki o da manevra hakkı da çok güzel. Diğer oyunlarda bu kadar hızlı bir karakterimiz yok. Yani karakter oyun içerisinde hantal. Çok yavaş koşuyor, hareketlerini yavaş yapıyor. Ama hareket başlangıçları çok hızlı. Yani zombi size tam atladığı anda Shift A ya da Shift D yapıp böyle sağa sola hafif yürüdüğünüz zaman zombi direkt sendeliyor. Çünkü karakterimiz harekete yavaş başlamıyor. Çok hızlı başlıyor. Direkt başlıyor hareketi yapmaya. O yönden güzel. Bunun kötü tarafı da ne? Çok küçük bastığınızda çok <laughs> yürüyor. Bazen işte küçük adımlar atıp ya da bir, bazen çok, bir şey alamadığım çok oldu. Yani klavye mouse hassasiyetim iyidir yani. Normalde oyunda oynarım.
Başka oyunlarda da yani biraz can çekiştiğim yerdeki itemleri almaya çalışırken minnacık basıyorum, adam büyük bir adım atıyor. Hızlı bir adım atıyor çünkü oyunda hızlı. Ama bu işte canavarlarla etkileşimde çok işimize yarıyor. Çok hızlı bir şekilde etraflarına dönebiliyoruz, yer değiştirebiliyoruz. Yani zombilerden çok daha hızlıyız. Normal yürümemizde bile. Yani normal yürümeden kastım o bize doğru koşuyor. Biz manevra yaptık. Bizi yakalayamıyor. Sendeleyip gidiyor diğer tarafa doğru. Siz shift basıp hızlıca arayı çok hızlı bir şekilde açabiliyorsunuz. Hareket başlangıcı çok hızlı ama yavaş koşuyor. Yani silahı yavaş çekiyor, yavaş <laughs> dolduruyor yani. Evet, karakterimiz hantal bir karakter ama hareket başlangıçları cidden hızlı. Yürüme konusunda. yirmi dakikayı geçerken son bir yere geliyorum. Oyun içi görsellik. Oyun içi görselliği ben çok beğendim. Ara sahneler çok güzel kurgulanmış. Çok fazla spoiler vermek istemiyorum oyun tadınız kaçmasın diye konuyla alakalı. Çok güzel sahneler var, ara sahneler var. Görsellik çok güzel. Ee, hayran olduğunuz bazı tasarımlar oluyor. Özellikle hastanenin içindeki o dark tema beni çok etkilemişti. O karamsar, kaotik hava. Yani ya Rabbim kurtar beni buradan. Bu bölüm artık bitsin yani. Oradan serumlar sallanıyor, yataklardan birileri geliyor, görünmez. Böyle aniden zombiler kalkıyor. Yani harika bir görselliği var oyunun. O da işte götümüzdeki ışıktan kaynaklanıyor. Hiçbir tarafı göremiyoruz. Sadece arkamızı görebiliyoruz. Third person'a düşünün yani. Mouse'la oyunlarla önünüzü biraz görmeye çalışıyorsunuz mouse oyunlarıyla. O ışığın popomuza asılı olup önümüzü göremememiz harika bir detay olmuş oyun. Yani düşünün bir hastanede uzun bir koridordasınız. Her yerde yataklar var ve gittikçe görüyorsunuz. Ve orada mesela şey bir zombi var. Görünmez bir zombi var. Böyle bir anda sandalyenin hareket ettiğini görüyorsun ama sandalye hareket ediyor ama çok karanlık bir yerde mesela. Yaklaşmanız lazım ama göremiyorsunuz vurup, çünkü vurduğunuz zaman da açığa çıkıyor. Görünmezliği bozuluyor falan. Çok güzeldi. Safe room'lar çok güzel. Safe room mantığı var Resident Evil serilerindeki bu canavarın giremediği odalar. Resident Evil'da camlarla var. Save almak istediğiniz zaman camlı bir oda var. Zaten özel bir işaret var, kendi özel bir müziği var. Giriyorsunuz, cama bakıyorsunuz, ışınlanıyorsunuz. Orada işte oyunda topladığınız zombileri öldürüp topladığınız beyin sularıyla şeyler alıyorsunuz. Upgrade'ler alıyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz belki birazcık mühimmat alabiliyorsunuz. Oyunda nadir olarak işte topladığınız harita parçalarını birleştirebiliyorsunuz. Ve orada save alıyorsunuz. Şurada güzel bir yanı var. Oyun gittikçe de oyun, yani şöyle söyleyeyim. Bu spoiler olmaz çok büyük ihtimalle. Yürüyorsun, arkadaki kapı yok oluyor. Bir yere adım atıyorsun, bir çığlık duyuyorsun, bir anda başka bir ortama ışınlanıyorsun. Yani oyun zaten zihninin içinde geçtiği bir hayal gücü, hayal ürünü olduğu çok belli. Yani gerçek hayatta olmadığı çok belli oyunda. Bu spoiler değil yani. Bir anda bir çığlık duyuyorsun, olduğun ortam değişiyor. Kapı yok oluyor. Burada da safe room'larda da bizim mental sağlığımız aslında işleniyor ve safe room artık on dördüncü bölümde tamamen yıkık dökük bir yer oluyor. Böyle her şey sallanıyor, ışıklar gelip gidiyor. Ve aslında on üçüncü on dördüncü bölüme geldiğimizde artık biz de akıl sağlığımızı yavaş yavaş yitirdiğimizi fark ediyoruz. Yani zaten saçma sapan davranıyoruz, saçma sapan yerlerdeyiz, çok dar alanlardayız. Aslında safe room bizim için bir nefes alma alanıyken artık oyun sonlarında da o safe room'un da dağılmış olması hem oyuna bir güzellik katıyor hem artık şey, oyun sonuna doğru geliyoruz. Artık safe room'lar da bizim için güvenli değil. Yani o safe room'larda yani ara sahneler, artık hikayenin yavaş yavaş bağlanması derken safe room'larda güzel yedirilmiş. Hikaye derken son bir ekleme yapmak istiyorum. Oyun hikayesiyle alakalı spoiler vermeyeceğim ama oyunda bir hikaye var. Ama umurumuzda olmuyor. Çünkü o bosslar çok güzel tasarlanmış. Bosslar sizi kovalarken ya da işte o zombiler üzerinize gelirken o az mermiyle onlarla uğraşmaya çalışırken hikayeyi birazcık pas geçiyorsunuz. Notları okuyup aklınızda birleştirmeniz, safe room'dan belli ipuçları alıp böyle hikayeyi kendiniz tamamlamanız gerekiyor notlarla beraber. İşte büyük bir boss savaşından sonra bir ara sahne giriyor mesela. Ben ara sahneyi izlemekten daha çok boss'u öldürmenin o tatminkarlığıyla böyle bir rahatlıyorum. Çünkü ne kadar bosslar kolay ölüyor desem de o boss'a gelene kadar biz ya zombi öldürüyoruz. İşte sonra boss geliyor. Boss'ta bir ton mühimmat harcıyoruz. Hele bu kare kafada falan. Bu piramit kafanın kayınçosu. Yani ölüyorsun. O yapbozu çözmen gerekiyor. İşte vanları kapatman gerekiyor. Vanlarda işte space hızlı basman gerekiyor. Kare kafayı öldürüyorsun. Vanaya koşuyorsun. Açıyorsun. İki vana daha var. Sonra bir daha vuruyorsun. Bir de zaman var. Bu zaman olayı da giriyor içine. Belli bir zaman içerisinde yapman gerekiyor. Ve bu kare kafa her geçtiğimiz yere böyle ayak tuzakları atıyor falan. Yani elhamdülillah şükür diyorsun yani. Ama o oyunu kolay modda bitirdiğim için ikiden fazla ölmedim öyle boss savaşlarında. Zor, orta modda zor modda çok büyük ihtimalle bir yirmi yirmi beş saati bulurdu yani. yirmi yirmi saati bulurdu oyun en az. Çünkü o boss sahneleri cidden oyun modunu zor aldığın zaman zor. Genel olarak toplamam gerekirse genel olarak oyunu çok beğendim. Bazı yerler kötü, kaplamalar işte sıkıntıları var. Dediğim gibi hikayeyi çok açık vermiyor. Ama hikayeyi çok beklemiyorsunuz çünkü zaten korku atmosferi sizi çok besliyor. Çok old school bir tadı var. Beğendiğim yanları oldu işte, beğenmediğim yanları oldu. Ama genel baktığım zaman oyunu on üzerinden ben en az sekiz ve korku oyunlarını sevdiğim için yani sırf o dar alanlardaki o popomuzun, ışığın popomuzda olup önünü göremediğimiz için sekiz buçuk veriyorum. Oyun harika bir atmosferi var. Korku seviyorsanız ve Outlast dışında, yürüme simülasyonu dışında böyle az mermim olsun, savaşayım, hissedeyim, sıkayım, vurayım, kırayım biraz diyorsanız ama o Outlast'taki ya da Amnesia'da hissettiğiniz o çaresizlik, kaçma. Çünkü bazı zamanlara kaçıyorsunuz yani. Yapacak birçok mermi yok. Koş babam koş. Spoiler vermiyorum. Neyse, ikinci bölümde öyle bir sekans vardı. Çok zekice hazırlanmış bir orada oyuncuyu tuzağa çekme çalışması var. Birinci bölümün sonu ve ikinci bölümün sonunda, ikisinin de sonunda böyle bir küçük entrikalar yapmış oyun bize gene. Bu kaçma hissini verdirmek için sen bunlara dövüşemezsin, kaçman lazım gibisinden. O yüzden sekiz. Benim kanaat notuma da sekiz buçuk. dokuz olmaz. dokuz niye olmaz? Ee, dokuz niye olmaz?
Hemen iki dakikada onu toparlayayım. Hikayeyi daha güzel verseydi. on ya da on bir, on iki ve on üçüncü bölüm olmasaydı. dokuzdan sonra on on dört ya da dokuz on dört diye gitseydik. Ve hikayeyi bir tık daha sözelde, çünkü bir yerde artık sonra artık canavarlarla uğraşmaktan, korkudan, panikten bir şey okuyup dinleyesiniz gelmiyor ve size bir şey okutuyor, bir şey dinlettiriyor. Hikayeyi daha sanatsala döküp böyle birkaç daha ara seans ekleyip okuma kısımlarını da ara sahnelerle yedirip onu da böyle altyazı okuma değil de iki kişinin böyle daha e, bazı yerlerde kullandığı ara sahneler var. Ara sahneler bir tık daha fazla olsaydı bu oyun çok, çok rahat dokuz dokuz buçuğu zorlardı benim kalbimde.